Herkese selam, ben Kayra. Bugün sizlere Fatih Kalem nasıl indirilir ve nasıl kurulur onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, e, bu arada uzun süredir video atamıyordum. Bunun nedeni e, midemde bir rahatsızlık olmuştu. Yani kısaca hasta olmuştum. O yüzden uzun süredir video atamıyordum. Hatta e, bugün bir edit yayınlamıştım ve editim de bayağı tuttu vallahi. Hepinize çok teşekkür ederim. Neyse şimdi arkadaşlar <clears throat> İlk önce e, scanner'ınızı yani tarayıcımızı bir açıyoruz ve buraya Fatih bir dakika Fatih Kalem indir yazıyoruz arkadaşlar. Ve şurada e, <clears throat> Fatih Kalem indir, ücretsiz indir, tam indir yazıyor. Buna basıyoruz bir kere. Şimdi bekleyelim birazcık. İniyoruz aşağıya doğru. Ve burada indir e, seçeneği var. Buna bir kez tıklıyoruz. Şimdi bekleyeceğiz. Biraz aşağıda inecek zaten. Bakın şu anda görüyorsunuz indi. Bunu arkadaşlar indirip setup'ını kuruyorsunuz. Ee, ve şu şekilde ekranınıza Fatih Kalem geliyor. Bunu açıyoruz. Şu an geldi bakın buraya mesela. Şunu şuraya taşıyalım. Şu kaleme bir kere bastığımızda burada istediğimiz şekiller oluyor. Mesela şuradan kaleme tıklayalım. Bunu seçelim. Buraya mesela Kayra yazalım. Gördüğünüz üzere yazılıyor. Şimdi böyle silgi boyutları var. Şu büyük silgiyi seçelim, silelim şunları. Ve geometrik şekiller oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şu şekilde bir dünya. Bunları ama dosyaya atmanız gerekiyor maalesef. Şurada kare oluşturabiliyor muyuz? Evet, bakın şu an istediğim boyutta bir kare oluşturabiliyorum. Veya istediğim boyutta bir şekil oluşturabiliyorum. Yuvarlak diyelim. Şöyle elips, yuvarlak. Bunlar iç içe geçince de oluyor bakın. elli tane yuvarlak yaparım istesem. Şunları silelim. Ve arkadaşlar sadece geometrik şekiller değil, şu şekilde mesela ok falan da yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bir şey gösterecekken böyle şöyle yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yani ben de örnek göstereyim şimdi size. Şunları silelim. Bazı YouTuber'larda görüyorsunuzdur. Şu ok seçerler böyle. Evet arkadaşlar tam e, buraya tıklayacağız. Sonra bunu seçer siler böyle. Sonra bir daha aynı şeyi yaparlar. E, ben öyle bir şey kullanmaya gerek duymuyorum. O yüzden de e, çok kullanmıyorum Fatih Kalem'i. İşime yaradıkça ödevlerimi yaparken e, kullanıyorum. Araştırma ödevlerimi yaparken kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Fatih Kalem'i nasıl indirdiğinizi gösterdim. Umarım iyi bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.